Merhaba kızlar, Pampan TV'ye hoş geldiniz. Yine sarışın Barbie Ken ve çok kitap okuyan gözlüklü Barbie ileyiz. Bugün hatta yeni arkadaşlarımız da var bakın. Latino Barbie'lerimiz burada. Merhaba kızlar. Merhaba kızlar. Ben pembe elbiseli Latino Barbie. Bu da arkadaşım. Diğer Latino Barbie mor elbiseli. Sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk. Evet kızlar. Burada gördüğünüz yumurtaları hep birlikte bu akşam açacağız. Bir tane kızlar için. Bakın. Bir tane de erkekler için Kinder Joy'umuz var. Uzun zaman sonra ilk defa açıyoruz Kinderleri, bakalım oyuncaklar ne çıkacak? Açalım mı o zaman ablacığım? Açalım mı? Açalım, açalım, açalım. Evet bence hadi hızlıca açalım mı? Önce hangisinden başlasak? O piti piti, karamele sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Bunu hatırlayan var mı? Annelerinize sorun bence. Evet, kim çıktı? Kinder Joy kızlar için olanı açıyoruz önce. Hadi bakalım başlayalım. Burada tabii ki yine çikolatası var. Şurada. Bakalım burada ne varmış. Aa, o ne öyle ya? Barbie görüyor musun? Yine fırlayan patlayan bir oyuncak çıktı ya. Bizim şansımıza Barbie. Bakalım ne varmış burada. Aa, bunlar varmış. Ne bu? Bunu diyor indirin diyor. Bu periler canlansın diyor. <laughs> Aa, bu ne? Adı ne bunun? Adını tam bilmiyorum ama şunlardan biri. Hadi bakalım, burada yapılışını da anlatıyor. Biz bununla böyle yazı bile yazabiliyormuşuz arkadaşlar. Hadi bunları yapalım bakalım. Evet bakın, bu bir kalem. Bunu böyle takıyorsun. Çok süslü bir kelebek kalem. Sonra böyle çıkardım mı da. Bakın hatta göstereceğim size nasıl yazıldığını kızlar. Bakın böyle. Bakın. Böyle bir yazı yazılıyor. Şu an çok renk vermedi ama gördünüz mü? Böyle güzel bir boyası var. Çok beğendim abla. Çok süslü bir kalem. Benim okulda çok süslü kalemlerim var biliyor musun? Bu da onlardan biri olabilir. Ben okulumda çok süslü kalemler kullanıyorum. Aa, harika Barbie. Siz de kullanıyor musunuz süslü kalemler kızlar? Diğer kalan yumurtalarımız var. Hızlıca onları açalım değil mi? Ops, açtık.
Oo, bize bu çıkmış. Baksanıza. Ne kadar güzel. Şimdi bakalım bunları yapalım. İşte kızlar, bize bu çıktı. Prenses. Bunu böyle şuradaki aplikasyondan kameranıza tarattınız mı annenizin? Hemen bu canlanıveriyor. İşte böyle. Nasıl ama? Beğendin mi Barbie? Beğendin mi gözlüklü Barbie? Çok beğendim ablacığım. Bir prenses çıktı. Koyalım bunu da buraya. Şimdi diğer pembiş yumurtamızı açıyoruz. Bakalım ne çıktı bunda. Bir kalem çıktı, bir prenses çıktı. Bakalım bunda ne çıktı? Gök kuşaklı yıldızlı bir şeye benziyor bu. Ama ne acaba ya? Bakın burada yine bu genel göstermiş. Bu sanırım bir peri. Bu Tinkerbell'e benziyor. Peter Pan masalındaki Tinkerbell'e. Hadi bakalım. Şimdi bunları yapalım hemen. Bakın. Perinin anahtarı çıktı. Bakın elindeki anahtarı görüyor musunuz perinin? İşte bu perinin anahtarı çıktı bize. Bakın size göstereceğim şimdi böyle. Ops, açıldı. Hop. Kapandı. Kilitledik. Değil mi bunu böyle? Sonra buradan anahtarımızı sokuyoruz ve hop açılıyor kutumuz. Sihirli yıldızlı kutumuz. Evet, anahtarımızı da buraya koyuyoruz. Şimdi sıra sende Ken. Mavi Kinder Joy'larımızı açacağız. Hadi bakalım, heyecan dorukta. Ablacığım ablacığım. Kesinlikle ablacığım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Hadi hemen açalım. Hadi bakalım açalım. Hazır mısın Ken? Hazırım abla. Hazırım abla. Çok heyecanlıyım ya. <laughs> Evet. Heyecan dorukta demiştim size kızlar. Evet, bakalım ne çıktı. Böyle güzel de bir resim var yine. Bunda bize bir fok balığı çıktı galiba, değil mi sanki? Ne dersiniz? Evet, fok balığı. Bakalım bu fok balığını nasıl yapacağız? Hadi yapalım bakalım. Evet Ken, bak yaptım. Böyle bir fok balığı. Bakın burada yemeği de var. Böyle çıkartmaları var. Yemeklerimiz de bunlar. Bakın kızlar. Çok güzel değil mi? Bak böyle kuyruğunu oynatıyor bu. Pıtı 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 gidiyor. Evet, bunu da Ken'in kucağına bırakalım bence. Hadi devam edelim. Hızlıca bakalım. Bam, açtık.
Bakalım ne çıktı gene. Haydi bakalım Ken. Sana neler çıktı gene. Yine bu oyuncak serimizden bir şey çıkmış. Bakalım bize ne çıktı? Aa, hangisi çıkmış bize? Bu bir Eskimo'ya benziyor değil mi kızlar ya? Çok değişik. Hadi bakalım yapalım bu oyuncağımızı da. Bakın kızlar, bir de böyle kıyafetler çıktı. Yapıştırma kıyafetler. Bakalım bu Eskimo adamımıza bunları giydirelim. Hadi bakalım. Evet kızlar, bakın Ken'in bu değişik oyuncağını da yapmış bulunuyoruz. Bu oyuncak böyle alttan sıkınca resimden gösterdiğimiz gibi fır diye fırlıyor. Bakın şöyle. Şöyle yapacağım. Hop, fırladı bile. Gördünüz mü? İşte bu. Ken'e Eskimo bir arkadaş. Yani bu sefer de kar botu çıkarsa şaşırmayacağım kızlar ya. Değil mi Ken? Evet ablacığım ya. Bakalım bu sefer bize ne çıkmış? Bir penguş mu çıkmış yoksa bize? Aman Allah'ım, bir penguş. Hadi bakalım penguşumuzu yapalım. Ne tatlı bir penguş değil mi bu ya? İşte penguşumuzun şöyle de bir, bakın ne bu? Balık arkadaşı. Penguşlar bilirsiniz balık yemeyi sever. Hadi bakalım yapalım penguşumuzu. Evet kızlar, bakın penguşumuz da bu. Bakın altında şöyle biraz tekerlek gibi bir şey var. Bununla böyle bu böyle uçuyor. Geliyor böyle aşağı doğru. Şu hedefi var ya, böyle pıt diye vuruyor. Balığı da kapıyor. İşte bu. Yani şu Eskimo adamımızın da penguşu da çıktı ya. Bunların hepsi Ken'in. Çok güzel oyuncaklar çıktı Ken'e ya. Bakın bir balık, fok çıktı. Aman Allah'ım, çok uygun bunlar birbirine ya. Ben Ken'in oyuncaklarını daha çok sevdim. Sizce kızlar? Evet abla ya. Ken'e daha güzel oyuncaklar çıktı sanki değil mi ya? Evet kızlar, görüşmek üzere. Panpan TV'ye abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.